Merhaba teknolojicileri, ben Yetki var. Bugün sizlerle Paramanya oynuyoruz. Yanımda yine Buğra var. Ve hemen başlayalım mı kanka? O kadar.
Anana kaç kız kaç. Ölersen kaç.
<laughs> Kanka ne oynuyorsun sen ya?
Allah söylüyorum kanka çok fena he. Bak boss kırk bir levellik boss kesiyorum da ben de elli levelim işte. Saçma yapmam.
Kanka başlıyorum hadi. Baş Oyun başladı.
Kanka dur dur. Öldüm ben.
Oyun başladı.
Ölmeyeceğim kardeşim bak nereden gidiyorum ben. Siklet basayım rastgele geçeyim bir sorundan. Gel içeri bekliyorum ben.
Kanka sesin az geliyor, mikrofona yaklaş. Videoda duyulmayacak.
Öldüm amına koyayım ya.
Mikrofona yaklaş. Yo amına. Ağzına soktun değil mi telefonu?
Of ya. Yok götüme soktum. O mal mısın ya? Ben ağzına sokayım ben. Şey, şey miyim yani?
Kanka ses... Oğlum mikrofona yaklaş yaklaş.
Kanka mikrofona yaklaştım işte.
Tamam kanka böyle iyi.
Bak ben bak ben sana ne diyorum? Dünya haritası aç diyorum. Gene gidiyorsun şeyi açıyorsun. Uzay haritası açıyorsun. Bak har bak. Bir daha da video çekmeyeceğim seninle. Önceden söyleyeyim bak. Bir daha açarsa var diye. Nefret ediyorum ben bu haritadan ya.
Tamam peki.
Lanet girsin bu haritaya.
Kanka daha demin Mete ile çekiyorduk ya video.
Saçma. Çile kalmadı. Aydın alacağım. Böyle. Lan niye alıyorum bir tane? Köpek ya.
<laughs>
Abi seninle oynanmaz ben.
Kanka mikrofona yaklaş, videoda hiçbir bok duyulmuyor.
Oğlum ben zaten yaklaştım mikrofona.
Tamam işte böyle kal. Yine gitti.
Ne siz ya ağzına tuvaletini yaparım. Wow, bak
Ağzına, ağzında lavabo ihtiyacımı karşılarım, tamam mı?
Aa falan. Ama ben P V P'ye mi girdim lan acaba? He tamam tamam. T R'ymiş, sıkıntı yok.
Ve arkadaşlar Buğra'nın da e, YouTube kanalına yakında e, şey yapacağız, açacağız.
Ulan bir an bakıyorum bakıyorum.
O da video çekmek istiyormuş zavallıcık.
Yo ben çekmek istemiyorum ki. Sen diyorsun oğlum inadına çek çek diyorsun. Ben daha dün yalvardın lan bana.
<laughs> Yalan, <laughs> yalana bak.
Allah'ını seviyorsan çek dedin.
Adın bak e, şey açmıştı, bir tane kanal açmıştı. E, hatta adını da TeknoDo iki koymuştu.
Yo öyle bir şey yok ki mal.
Kanka
Gir bak oğlum. Öyle öyle bir kanal yok yani.
kan, kanka video çekmiştin ya, adını öyle bir şey yaptım falan diyordun.
Yo ben öyle bir şey yapmadım. İşte bu da arkadaşım böyle her her
Kanka video attın. Video attın ya geçen, bak videoya koyarım onu, YouTube'da görürsün lan.
Ne ne yaptım ben ya? Allah Allah ya Allah. Ne yapmışım oğlum ben?
<laughs>
Eyvallah sen. Tamam kardeş yaptım ben öyle bir şey bir kere. Daha da yapmam evet. Dur ben, ben şimdi şunu kapatabilsem var ya. Anasını atacağım piyasanın.
Sikeceğim yapacağınız şey ya.
Ananın gözü. Aha, aldım mı?
Alma lan ananın ama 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 annene.
<laughs> Ha bende siyah kart var ya çok işime yarıyor ya. Ama çıkartması çok zor işte.
Bende de var kanka. Ne işe yaramadığını bilmediğim için kullanmıyorum.
Aynen. Al lan tılsımım var. Al. Hiçbir yere para vermeden <laughs> geçiyorum abi. Ay anasını, bu da mı? Kullan kullan.
E kanka daha da nasılsın?
<laughs>
Buğra.
Aklın varsa nereye gidersin biliyor musun? Dünyaya gidersin. Ananın kredi kredi.
Sana ne lan, sana ne?
İlk, de, ilk defa kredi çektim he. Aha ananın gözü ya. Param yok. Gidemeyeceğim hiçbir yere.
Amına kodum fakiri.
He, geçen de öyle diyordun ya, bir tane yaptım zaten. El döndü bir kere.
<laughs>
Bitti zaten bu.
Kanka sağ yap sağ.
Bak binde bin daha. Bir daha senin aklına uyarsam da. Uymayacağım kardeşim bir daha sana. Dur lan bir daha ben deyim.
Tamam kanka.
Yukarı çıkmam ki.
<laughs> Çıkamayacaksın zaten.
Param yok artık. Fakirim oğlum. Aa çıkabiliyorum şimdi.
Fakir ama gururlu.
Ben de bak sen, sen buraya ne kadar para verdin? Verdin biraz değil mi para? Bak bana iki milyon geldi. Ay anasını satayım.
Vay ibne.
Bak. Yuh be.
<laughs>
Abi ilk defa yeneceğim galiba sana.
Yok lan, bir tane geçen çektiğimizde de ben yenmiştim ya.
He aynen aynen. İkinci defa yeneceğim. Ha, tamam.
Üç kere oynadık zaten bu oğlum.
Al işte ya. Sen oradan şu benim benim şöyle yap. Altı ataydın ya. Büyük yarış turu. Yok bende öyle bir şey. Abi iflas yapacağım ha dünyaya denk gelirsem.
Ah be.
Sana at. Şimdi şehir bağışlama gelir. Heh tamam melek tamam. Tamam güzelmiş. Hadi hey tamam.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hastır. Adam süper yaptı lan.
Kanka Neptün'le Janus'u alırsam oyun bitiyormuş.
Yo, ikisinden birini aldırsam falan. Sen benim dediğime ne bakıyorsun?
Fark etmez.
Ben seni kandırıyordum.
Olsun, ben ikisini alıp combo yapmak istiyorum lan, sana ne?
Al işte. Venüs, Venüs. Ha. Hadi orası benim ya. Dırın dırın.
Ha orası alınmıyormuş lan.
Abi iflas çekiyorum ya.
<laughs>
Düşeceğim öyle şimdi. Yok lan çekmiyorum. Aa ne oldu? Ne oldu lan? He? He? Artist yapıyordun tamam mı?
Hay he burası benimmiş.
Dur dur tatsız habere gidelim. Tatsız haber diye bir görev gelmiş. Ayrı haber, ayrı haber.
Kanka biraz sesli konuş, sesli.
Benim diyorum memleketimin oyunları bile bir hayli bakıyor. Tamam mı?
Tamam.
Al iflas. Uh tamam sonra. Oğlum çadır bile koyamıyorum ben. Bari bir şey koyaydım oraya.
Vay arkadaş, hep de şans geliyor ya.
Tamam var bak kar benim bir tane. Benim var ya bak bir tane bir tane yere gelse harbi ölürsün. Bittin yani. Anasını. Lan niye gidemiyorum kardeşim?
Sol sol.
Sol mu?
Hasik. Sol yine.
Lan çık. Bana ne abim? <laughs> Ben, ben paramı alır çıkarım.
<laughs> Ayıp ne ya.
Zaten fakirim şu anda.
<clears throat> Kanka daha demin bir film izliyordum, çok duygulanmadım. Hay ananın,
Küfür etme.
ananın ellerinden öpeyim dedim oğlum.
Küfür kötü bir şey. Ee, öyle yapabilirsin yani. Biliydim böyle olacağını.
Almıyorum amına koyayım, parasız kal. Parasız kal. İnç parası kalırsınız, inç. İnç.
Aa parasız kaldım. Aa. Kara delik keşfet. Keşfedemiyorum abi. Ya. Ka benim şuralardan ikisinden birine bir gelsene lan. Artı, artı eksi olarak.
Tamam kanka. Emredersin. Geliyorum, hemen geliyorum. Geldim, gördün mü?
Şerefsiz. Oh tamam tamam pardon.
Gördün mü? Gör, geldim.
Göremedim. Abisi gel lan bir elde atalım.
Ha kanka süre bitiyor.
Niye kaçıyorsun lan hemen?
<laughs> Kanka video bitsin, şey yapacağım seninle.
He niye kaçıyor? Kaçma lan gel buraya.
Tamam arkadaşlar.
Tamam lan video. Video, videoyu bitirme lan <laughs> gel. Arkadaşlar videodan sonra hep geliyoruz arkadaşlar.
Kanka videoyu bitireceğim, bir tane daha çekeceğiz, tamam mı?
Tamam video mu?
Şu an videoyu bitireceğim.
Kabul o zaman abi. Astro öldüm lan. Ya abi bu nedir ya? Tek var lan bu millette. Öl lan öl. Bir daha bunlara dalaşırsam orada. Büyücüleri siksen dalaşmam ben.
Evet arkadaşlar. Ee, bir de bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir videonun daha sonuna geldik.
İyi günler, iyi oyunlar.
Görüşmemek üzere.
Hoşça kalın.
Ee, abone olmayı